Aa, çok güzel Efe gelmiş yine babasına. Burada ne var ya?
Karamarsık.
<laughs>
<laughs> Anneciğim.
Aa.
Anneciğim.
Bak kıskandı yine, gitti attı kendini. Efe gel, kıskanma gel Karamarsık.
Adını duyunca hemen çıkar.
Annesi böyle seslenince köpek gibi evin içerisinde, bilmiyorum diğer kedi sahipleri yazsın yorumları arkadaşlar. Var mı öyle mesela ismini söyleyince koşup gelen kedileriniz? Bu garip bir şekilde o kadar kedi var bizle birlikte yaşayan. Hiçbiri böyle değil. Bunun ismini söylüyor neredeyse. Mesela bunun altında annesi sesleniyor hemen çıkıyor. Ya da dışarıdaydım koşarak geliyor hemen. Bak.
Karamarsık.
Bak ya.
Kızım.
Zorla kendini şey soranlar oluyor bir de arkadaşlar. Bizi takip edenler şimdi bu videoyu ilk defa izleyenler belki bilmiyordur ama Bidi'yi soranlar oluyor. Bidik burada bahçede burayı bir keşfetti, bizim yeni taşındığımız alanı. Bir sürü arkadaşları var. Gidiyor yemek saati günde iki kere geliyor. Ee, bir dahaki gelişinde ben hemen onu kamerayı hazır bir yerde tutayım çekeyim. Özleyenler olmuş Bidi'yi.
Ne? Bak be. Bak be annem. Ne oldu, kıskandın mı? Kıskandın mı? Ha? Uuu, uuu. Şuna bak be. Şuna bak be. Yanaklara bak, jöle gibi. Jöle gibi yanaklar.
Sence aşkım Efe'nin bu dünyada en sevdiği kişi kim?
Annesiyle babası. Babası dışarı çıkarıyor diye, annesi mama veriyor diye.
Hayır. Hayır, ben söyleyeyim mi? Domino's kuryesi.
<laughs> Evet, bence de Domino's kuryesi.
Domino's kuryesinin motosiklet sesini beş kilometre öteden algılayıp e, bahçe kapısının önüne gidip karşılama töreni için hazırlık yapıyor. <laughs> Şşt, kız.
Karamarsık. Karamarsık.
Efe bugün mamasını yedi mi? Ne yedi mama olarak?
Yine ıslak mamayla kuru mamayı annesi karıştırdı onu.
E, dün ne yedi?
Dün tavuk da yedi biraz. Normal mama yedi ama tavuk da yedi.
Oo. Hadi bakalım. Ben bugün Efe'yi en iyisi dün bir tane kızla tanıştım biliyor musun, dişi? Karşıdaki o fabrikanın yeni bir köpeği var, dişi. Onunla tanıştı.
Oo, gelin mi getireceksin?
Tabii.
Ha, gelin mi getireceksin bana?
Ama gelin biraz kısa.
Eyvah.
Fino gibi bir şey.
Sen kocamansın annem.
<laughs> Hadi bakalım. Biraz uyusun.
Hadi uyu biraz. Karamarsi sen de gir içeri hadi. Tamam. Tamam gir.
Karamars isme bak. Habire esniyor.
Bak keşke damağını gösterseydin. Mühürlü damağı.
Kıskanç ya. Kıskanç hadi. Küstü bak yattı. Heh, al bir daha küstü.